Ha, tamam, bunu da dene kızım.
Yok yok.
Hepsi. Aa, şuna bak. Ne güzel.
Anne! Şu çok güzelmiş.
Gerçekten çok güzel.
Anne, bu çok güzelmiş.
Öyle vallahi.
Sofia?
Ay ben de ne? Ya ne yapıyorsun ya?
Önce biz gördük canım.
Hayır, biz gördük.
Ne demek? Önce biz gördük asil. Senin gözlerin bozuk herhalde.
Çeksene elini, bu gelinlik benim.
Ya bırak, bu gelinlik annemin.
Benim.
Allah Allah, annemin. Hem güzelim, sen bunun içine sığmazsın. Benim annem tığ gibi bir kadın.
Sofia, önemi yok. Ben bak öbürünü beğendim.
Bana bak, benimle doğru konuş.
Kızım.
Ne yaparsın konuşmazsam?
Gül, hemen polis çağır.
Seni var ya.
Ay,
Hanımefendi, sen kızına sahip çıksana biraz.
Asıl senin kızın çirkeflik yapıyor.
Gelinlik bakacakmış. Bırak anne.
Çirkeflik ne demek? Çirkef ne?
Çirkef ne? Çirkef ne demek? Çirkef ne? Çirkef ne demek?
Çirkef ne?
Kesin kötü bir şey.
Ben sana çirkef kadın.
Bak, al sana.
Sen ne diyorsun?
Gelinlik bakacaksın.
Terbiyesiz. Senin terbiyesiz.